Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi üç L G S sınavında olasılıktan çıkan iki sorudan birini çözdük. Bu da diğer bir soru. Hemen sorumuza geçelim. Bir olayın olma olasılığı istenilen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısıdır. Bunu artık biliyoruz. Renkleri dışında özdeş olan yeterli sayıda top vardır. Bu toplar her bir kutuda eşit sayıda top olacak şekilde başlangıçta boş olan birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü numaralı kutulara yerleştiriliyor. Kutulardaki toplar boşalan A B C torbalarında tablodaki gibi birleştirilirse bu torbalardan rastgele seçilen birer topun mavi olma olasılıkları tablodaki gibi olmaktadır. Tablomuz şu. Burada şöyle bir şey vardı. Tabii ki de ben hızlı yazmak adına yazmadım. Buna göre başlangıçta bu dört kutuda bulunan toplam mavi top sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada yüzde yüz, yüzde yetmiş beş ve yüzde elli değerleri var. Öncelikle bunların yüzde yüzün yüzde yüz, yüz bölü yüz olduğunu biliyoruz. yetmiş beş bölü yüzün yetmiş beş bölü yüz olduğunu biliyoruz. Bu yüz bölü yüz, bu da elli bölü yüzdür. Peki bunları sadeleştirirsek bu bir bölü iki olur. Bu üç bölü dört olur. Bu zaten bir bölü birdir. Peki. Burada geldim, baktım. bir bölü iki, üç bölü dört, bir bölü bir değerleri var. Ben dört tane top olduğunu hayal ediyorum. İki kutuda da. bir ve iki kutulardaki bütün toplar birleştirildiğinde mavi top çekme olasılığım yüzde yüz ise demek ki şöyle diyebilir miyim? iki mavi, iki mavi de burada var. iki mavi burada, iki mavi de burada var diyebilir miyim? Diyebilirim. Neden? Hemen dört durumdan, değil mi? Hepsi mavi olduğu için dört bölü dörtten zaten mavi çekme olasılığım yüzde yüz olacak. Peki bir ve üç numaralılar birleştirildiğinde iki mavi gelecek. Ama burada bir tane mavi eksik, doğru mu? Bir mavi burada olacak. Bir tane de diğer renk. Sarı diyelim. Bir tane de sarımız olsun. Peki geliyorum diğerine. Bu bir bölü iki değerini şöyle iki ile genişletsem de iki bölü dört olsa, hani dört top vardı diye düşündüm ya. Daha kolay işimize yaramaz mı böyle? Yarar. iki bölü dört ise bir ve dördüncü kutular birleştiriliyor. bir ve dördüncü. Olasılık değerim iki bölü dört ise iki mavi burada varsa burada da iki tane sarı olduğunu düşünürsem ne olur? iki mavi bölü dörtten hakikaten de bir bölü iki yani yüzde elli değerini verir mi? Verir. Burada mavi top var mı? Hayır, yok. Geliyorum. Bu dört kutuda top bulunan toplam mavi top sayısı. Şimdi Mavi top sayım ne? iki mavi, iki mavi, bir mavi. Toplam ne oldu? beş mavi. Peki ben bu beş mavinin katlarına baktığımda beşin iki katı ne? on. üç katı ne? on beş. Var mı dört katı yirmi? Var mı yirmi? Yok. on beş var mı? Var. Peki bunlar ne? Aradaki değerler. Bunlar olur mu? Olmaz. Cevabımız ne olacak? on beş olacak.